Tamam. Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda ben sesi açmadan kendi kendime konuşarak size videoyu çekmişim. O yüzden şimdi videonun üstünden seslendirme denemesi yapıyorum. Yavaş yavaş YouTuber'lığa alışacağız inşallah. Bir arkadaşınız soru göndermiş, çözemediği soruları. Ben de buradan vereyim. Hani hepiniz görün istedim cevaplarını. Burada da video ilerlemiyor galiba, değil mi? Bir dakika. Şu anda ilerliyor herhalde. Soru şu. 8, ünite 8 23. soru. 2 bromo 2 metil bütan ve 2 ya da 2 metil bütan için ayrılmanın yer değiştirmeyi oranı 25 santigrat derecede %80 etanol %20 su karışımında tamamen aynıymış. Yani %26 ayrılma reaksiyonu veriyormuş. Yani %74 mi ediyor? Yer değiştirme reaksiyonu veriyor demek ki. Şimdi A şıkkında diyor ki bu bileşiklerde verilen koşullar altında olası yer değiştirme hangi mekanizma ile meydana gelir diyor. Şimdi ben önce şeyi yazdım. 2 bromo 2 metil bütan veya 2 iyoda 2 metil bütan için X iyot veya brom olarak düşündük. Reaksiyon şartlarını yazdım. Bunun her ikisi de aynı ayrılmayı veriyor. Şimdi bakıyorum yapıya. 1, 2, 3 tersiyer bir alkil halojenirim var. Ve tersiyer alkil halojenir olduğuna göre biz ne biliyoruz? Yer değiştirme reaksiyonlarında eğer tersiyerse SN1 reaksiyonu verir. Okey, bizim sonucumuzda da uyumlu. Neden? SN1 reaksiyonunda bir karbokatyon oluşuyor ve bu karbokatyon iyot ve daha sonraki bu karbokatyonun reaksiyonu da iyot veya brom olmasından nedir? Bağımsız. Şimdi konuşmamla da yazdıklarım uyuşmuyor gibi oluyor. Benim de kafam karışıyor o yüzden. O yüzden böyle kekeleyerek konuşuyorum. O zaman A şıkkında reaksiyon nedir? SN1 ile gerçekleşir. SN1 üzerinden ilerler. Neden? Çünkü önce bir karbokatyon oluşumu var. Karbokatyondan sonra da ikisi de aynı karbokatyonu vereceği için ürünün yüzdesi aynı olarak ilerleyecek. Eliminasyona baktığımızda biz eliminasyonda ne biliyoruz? Tersiyer alkil halojenürler E1'de E2'de verebiliyor. Ama şimdi E1'de E2'de verebiliyor ama ben bir bakıyorum benim şeyim ne? Çözücüm ne? Su ve etanol karışımı. Bir alkoksit yok elimde. Kuvvetli bir baz veya kuvvetli bir nükleofilim yok. Solvoliz reaksiyonu diyoruz biz buna. Solvoliz reaksiyonları da E1'i verir. C ve D sorusu şeye bakıyorum, şıklarına bakıyorum. Hangi substrat yer değiştirme tepkimesini hızlı verir diyor. C'de, D'de de hangi substrat ayrılma tepkimesini daha hızlı verir diyor. Bunun ikisini C ve D olarak yazdım. Çünkü biz biliyoruz ki iyot daha hızlı reaksiyon veriyor broma göre hem yer değiştirmede hem eliminasyonda. Bu yüzden cevabımız her ikisi için de 2 iyodo 2 metil Büten. Bir sonraki sayfaya geçtik. Nedir? E şıkkı. Her bir substrattan oluşan her iki yer değiştirme ürününü de yazın. Şimdi reaksiyon şartlarına baktığımızda çözücülerim solvolizis reaksiyonu dedim. Çözücülerim nedir? Çözücülerim etanol ve metanol. Yine şeyi yazıyorum. Neydi? Başlangıç ürün başlangıç maddemi yazıyorum. Nedir? 2 halo 2 metil bütan bileşiği. Tersiyer alkil halide dediğim gibi ne yapacağım? Solvolizde iki tane çözücü var. Tek çözücü olsaydı neydi? O çözücüyle yer değiştirme verecekti. İki çözücü olduğuna göre her iki çözücüyle de yer değiştirme verme şansı var. Yani ya etoksit bağlanacak ya da hidroksi bağlanacak X yerine. Bu bağlanma alttan veya üstten olabilir. Rasemik karışım elde edebiliriz ama bu şeyin gıda mühendisliğinde biz bunu görmediğimiz için stereokimya görmediğimiz için bununla şu anda ilgilenmiyoruz. Ama oluşan ürünlerime baktığımda bekliyorum yazsın diye ürünleri, kusura bakmayın. Önce bir etoksiyle yer değiştirme verecek ve etil 1,1 dimetil propil eter oluşacak. Hidroksiyle yer değiştirme verdiğinde de ne yapacak? Oradaki halojen yerine, yani X yerine hidroksi bağlanacak. Onda da 2 metil 2 bütanol oluşacak. Yarı İngilizce yarı Türkçe oluyor. Hızlı yazarken böyle bir karışıyor kafam. Veya biz bunu başka nasıl adlandırabiliriz? 2 etoksi 2 metil bütan şeklinde de adlandırabiliriz. Eterlerde, ketonlarda olduğu gibi iki çeşit adlandırma olabiliyordu biliyorsunuz. Hangisi kolayınıza geliyorsa ikisi de geçerli. Bir sonraki sorumuz hangi şıktı? G şıkkına geçtik herhalde, değil mi? Evet, G şıkkındayız. Bu iki substratta ait ayrılma yer değiştirme oranının niçin aynı olduğunu düşünüyorsunuz diyor. Bunu en başından beri söylüyorum sürekli. Niçin aynı? Çünkü bizim ürünün ne olacağını belirleyen nedir? Karbokatyonumuz. Bir karbokatyon üzerinden reaksiyon gerçekleşiyor. O yüzden de bizim başlangıçtaki maddemizdeki iyot, brom olması bizi ilgilendirmiyor. Her ikisi de atıp karbokatyonu, tersiyer bir karbokatyonu veriyor. O karbokatyon üzerinden gittiği için de ürünlerimizin yüzdesi aynı oluyor. İkisi de aynı oranda eliminasyon ve yer değiştirme reaksiyonu veriyor. Çünkü bizim eliminasyon ve yer değiştirme ürünü veren ara ürünümüz artık bir karbokatyon.
O yüzden de bizim iyot veya brom olması sadece reaksiyonun hızlı veya yavaş olduğunu gösteriyor. İyot daha hızlı reaksiyon vereceği için iyotla reaksiyon yaptığınızda daha hızlı bir reaksiyon elde edersiniz. Ama yine ürün yüzdeniz aynı olacaktır. Burada da karbokatyonu yazıyorum. Yine ben önden gittim. Tersiyer olduğunu gösteriyoruz. 1, 2, 3 şeklinde. Bir dakika, eliminasyon, ben G şıkkına geçtim ama F şıkkı varmış tabii, pardon. G şıkkını önden söylemiş oldum. Hepsi birbirine girdi. F şıkkında da diyor ki her bir substrattan oluşan iki ayrılma ürününü yazın diyor. Şimdi ayrılma ürününü yazmak için nedir? Karbokatyona komşu olan iki karbondaki hidrojenlere bakacağım. İki tane metil olduğu için sadece birini göz önünde bulunduruyorum. Diğerini göz önünde, yani diğer metili aynı ürünü verecek zaten. Nedir? Komşu karbondaki hidrojeni alacak, kapanacak, halojeni atacak. İki metil, pardon, o E2'yi anlattım size. Karbokatyona da bir çift bağ yapacak. 2 metil 1 büten ilk ürünümüz, 2 metil 2 büten de ikinci ürünümüz. Ana ürün hangisi olacak? Zaitsev diyor ki neydi? Daha fazla sübstitüye olan kararlı üründür ve ana üründür. Baktık bir tanesi, tabii orası geçti, ben hala konuşuyorum. Tutturamadım bir türlü senkronizasyonu. Bir tanesi disübstitüye, diğeri trisübstitüye olduğu için trisübstitüye olan ürünümüz bizim ana ürünümüz olacak. Burada da karbokatyonumuz oluşacak karbokatyon. Hepsi, bütün reaksiyonlar bunun üzerinden ilerleyeceği için iyot olmuş, brom olmuş. Biraz önce de söylediğimiz gibi önemli değil. Böyle biraz komplike bir cevap oldu ama umut ediyorum anlamışsınızdır. Böyle YouTuber'lığımız olmadığı için de böyle ufak tefek şeyler oluyor. Kusura bakmayın.